Merhabalar, Ev Yemekleri Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve lezzetli fırında soya soslu nefis tavuk göğsü tarifini paylaşmak istiyorum. İlk olarak tavuk göğsümüze gördüğünüz şekilde bıçakla kesikler atıyoruz. Gerekli malzemeler listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ardından ayrı bir kabın içine üç dört yemek kaşığı sıvı yağ, dört yemek kaşığı soya sosu, tuz, karabiber, kırmızı toz biber ve iki üç diş rendelenmiş sarımsağımızı ekleyip sosumuzu güzelce karıştırıyoruz. Ve tavuk göğsümüzü güzelce sosa bulayıp aralarına sosumuzu iyice yediriyoruz. Ve üzerini kapatıp bir saat dinlenmeye bırakıyoruz. Daha sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yirmi beş otuz dakika pişmeye bırakıyoruz. Ve gördüğünüz gibi fırında soya soslu nefis tavuk göğsümüz hazır. Dokusu yumuşacık ve içi sulu sulu oldular. Aynı zamanda çok lezzetli. Etinizi kurutmadan yapabileceğiniz güzel bir tarif oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.